Akzirve'nin Zeytinburnu'nda hayata geçirdiği Topkapı yirmi dokuz projesinin basın lansmanındayız. Bugün projenin ikinci etabı satışa çıktı. Yönetim Kurulu Danışmanı Mahir Katırcı yanımızda. Efendim, hayırlı olsun. Birinci etabı teslim ettiniz.
Allah razı olsun. Evet, birinci etapı teslim ediyoruz.
Toplamda kaç konuttu proje?
Proje toplamda bin altı yüz doksan iki konut. Birinci etapta altı yüz yetmiş dokuz konutu teslim ediyoruz.
Teslim ettik. Şimdi ikinci etap başlıyor.
Şimdi ikinci etap, evet.
Kaç konut ikinci etap?
Ee, beş yüz kırk dokuz konut
beş yüz kırk dokuz konutu bugün itibariyle satışa çıktınız.
satışa sunuyoruz, evet.
İlk etapta satışlar tamamen bitti sanırım, değil mi Mahir Bey?
yüzde doksan bitti.
Çok iyi. Nasıldı? Güzel, performanslı bir satış dönemi geçirdiniz.
İyi, iyiydi, güzeldi, gayet iyiydi. Evet, evet.
Evet. E, bu dönem satışlar biraz durgun, durgun ama siz yine de bu dönemde satışa çıktınız proje ve kısa zamanda da teslim edeceksiniz. Sanıyorum yılbaşı itibariyle de konutlar teslim olmaya başlanacak.
Evet. İnşallah, inşallah.
Nedir e, satış kampanyanız? Nasıl bir planlama yaptınız?
Şu anda yeni yaptığımız kampanyada yirmi dokuz ay vade, Topkapı yirmi dokuz isminden esinlenerek kefilsiz, kredisiz, burada kendi, e, satıştaki arkadaşlarımızın organizasyonuyla yirmi dokuz ay vade sunuyoruz.
Hı hı. Banka kredisi hiçbir şekilde olmadan güzel.
Banka kredisi yok. Orada, e, isteyen banka kredisi kullanabiliyor. Kendisi bankaya müracaat edip.
Hı hı.
Ama bizim satış şeyimizde şu anda banka kredisi yok. yirmi dokuz ay vadeyle, e, satış yapıyoruz.
Hı hı. Satışlı.
Evet.
Evet, e, projenin de ilk etabı bitti, bit, bitmiş olmasından kaynaklı e, sosyal anlamda da e, oluşmuş bir çevre var değil mi burada?
Tabii, tabii.
E, biraz bizi projeden, imkanlarından bahseder misiniz? Nasıl bir proje olacak tamamlandığında?
Projemizde, e, dediğim gibi bin altı yüz doksan iki tane proje var.
Konut.
Konut var. E, onun haricinde yüz yetmiş sekiz tane dükkanlarımız var. Bu dükkanların oluşmuş olduğu bir A V M'miz var.
Hı hı.
Sinema salonumuz var. Ofis bloğumuz var. E, otelimiz var. Rezidansımız var. Yani komple karma bir proje. Bunun içerisinde, e, şimdi konutlarımızı satışa çıkardık. İşte bir kısmını teslim ettik. Bir kısmında da inşaatımız devam ediyor. Önümüzdeki yıl sonu itibariyle de ticari alanlarımızı bitireceğiz. E, cadde boyu dükkanlarımız, seksen iki dükkandan oluşan cadde boyu dükkanlarımızda şu anda kiralamaya açtık.
Çok iyi.
Yatırımcıların beğenisine sunuyoruz. E,
Kiralık satış ne planlanıyor cadde, cadde dükkanlarınızda?
yani birinci etapta kiralık, e, şey yapıyoruz ama, e, satın almak isteyenlerle de, e, görüşüyoruz. E, satışa da açığız. O konuda tabii büyük, büyük bir alan.
Oldukça büyük bir alan değil mi bu alan? Oldukça büyük bir çarşı e, yer alacak projenin içerisinde.
Evet, evet.
Zaten örnek e, yapılan e, makette de bunu net bir şekilde e, gördük.
Evet.
Büyük bir proje burası.
Konut, konut bölgesi ayrı, çarşıdan tamamen ayrı.
Hı hı.
Ee, buradan daire alana insanlar, e, tamamen kendi sosyal alanları içerisinde, e, bulunacaklar.
Hı hı.
Yeşil bir, e, konseptimiz var.
Hı hı.
Artı hemen, e, karşımızda on bin metrekare bir park alanı oluşturuyoruz.
Çok güzel.
Binayla, e, bağlantılı. Orada değişik etkinliklerin yapılabileceği, e, bir alan. Sosyal tesisimiz var dört bin metrekarenin üzerinde.
E, bu da tamamen e, konutlarda daire sahiplerimize yönelik olarak e, dışarıya açık değil, içeride e, tamamen kendileri gün içerisinde e, işte e, ihtiyacına göre orada vakit geçirebilecek.
Yönelik olacak.
Kimisi e, yüzebilir, diğer imkanlardan faydalanabilir.
Evet. Peki e, şu an metrekare fiyatları ne oldu projede?
E, şu anda dört bin dört bin beş yüz dolar civarında metrekare fiyatımız.
Hı hı. Peki proje ilk başladığında neydi? Yani ilk alanlar ne kadar bir prim yaptı bu projeden? Sonraki dönem için ne düşünüyorsunuz? Yani nasıl bir prim kazanır alanlar bu projeden?
Yani e, ilk e, ilk alanlar şu anda e, yüzde iki yüze yakın bir prim yaptı proje.
Evet.
Yani bundan sonra da biz teslim ettikçe, bloklar bittikçe, burada yaşam başladıkça e, buranın değeri daha da artacaktır.
Daha da artacak. Evet.
Yani bölge için ciddi bir kazanç.
Hı hı.
Zeytinburnu için e, çok ciddi artı bir kazanç. Geçmişte baktığınız zaman Zeytinburnu e, İstanbul'un göbeğinde gecekondu bölgesi gibi algılanıyor. Değişik e, iş yerlerinden, işte Kazlıçeşme'de e, bir dönem olan e, deri mağazaları, tabakhaneler, sonrasında yapılan buradaki yapı stoğu çok eski yapı stoğuydu.
Evet.
E, ondan sonrasında bizim gibi marka projeler buraya gelip de yapıldığında buranın değeri yükseldi.
Değeri yükseldi.
Her yapılan tabii ciddi bir merkez.
Merkezde olan bir proje.
Burası bizim ulaşım ağına çok yakın. Bir tarafımızda tramvay var, beş on dakika yürüme mesafesinde. Marmaray beş dakika yürüme mesafesinde. Metrobüs beş dakika yürüme mesafesinde. Yani bütün ulaşım ağının İstanbul'un göbeğinin merkezde kalıyoruz. O yüzden e, ciddi de bir talep alan bir proje.
Evet. Proje olacak. Peki, e, hayırlı güzel satışlar dileyelim o zaman size.
Evet. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Hoşça kalın.